Demek ki neymiş? CHP'ye yakın yayın organlarının bir politikası olmuş yalan söylemek. Antalya'nın Aksu ilçesinde arsa anlaşmazlığı yüzünden çıkan bir olayda 2 kişi ölmüş, 3 kişi de yaralanmıştı. Olaya ilişkin görüntüler 4 ay sonra ortaya çıktı.
İki kişiyi öldürüp üç kişiyi yaraladı. Ardından marketten aldığı dondurmayı yedi. Antalya'nın Aksu ilçesinde 17 Ağustos günü öfkeli amcanın dehşet saçtığı anların görüntüsü olaydan 4 ay sonra ortaya çıktı. Aralarında arsa yüzünden anlaşmazlık bulunan ve kendisiyle aynı ismi taşıyan yeğeni İsmail Yılmaz'ı öldüren amca daha sonra bir kişiyi daha öldürüp çevreye rastgele ateş etmişti. O dehşet anlar olayın yaşandığı bölgede bulunan sera kamerasına yansıdı. Olayın ardından gözaltına alınan Yılmaz, jandarmadaki işlemlerinin ardından kasten öldürme suçundan tutuklanmıştı.